Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlere Yapı Kredi Bankası'ndan borsa hesabı nasıl açabilirsiniz onu göstereceğim. Artı borsa hesabını açtıktan sonra nasıl kapatabilirsiniz? Öncelikle e, sol üç noktaya tıklayacaksınız, sol taraftakine. Yatırımlar diyeceksiniz. Hisse senetleri. Hisse senedi hesap açılışı üçüncü numara. Tıklayınız. Ee, bir vadesiz hesap seçeceksiniz. Benim bir tane var diyerek seçiyorum. Nemalandırma tipi. Nemalandırma yapılmasın. Devam diyorsunuz. Gönderim tercihi. Dijital ortamda görüntülemeyi tercih edeceksiniz. Devam diyorsunuz. Ondan sonra onay veriyorsunuz. Hisse senedi hesap açılış talebiniz başarıyla alınmıştır. Yaklaşık beş dakika on dakika içerisinde ya da bir saat içerisinde hesabınız açılacaktır. Şimdi arkadaşlar borsa hesabımız açıldı. Yaklaşık on dakika oldu açıldı. Ee, şunun bilgisini vereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi borsa hesabımızı kapatacağız. Nasıl kapatabiliriz onu göstereceğim. Ee, Garanti Bankası, Halk Bankası, bir de Yapı Kredi arkadaşlar. altı ayda bir iki yüz elli T L bakım ücreti alacaklar. Bilginiz olsun. Yani her altı ayda bir hisse senedi sattığınız zaman bunu sizden tahsis edeceklerdir arkadaşlar. Ee, solda bulunan üç noktaya tıklayınız. Yatırımlar deyiniz. Şimdi borsa hesabımızı kapatıyoruz. Hisse senetleri diyorsunuz. Portföyüm diyorsunuz. Portföyüm detay diyorsunuz arkadaşlar. Sağda bulunan üç noktaya tıklayınız. Hisse senedi hesabı kapama. Onay veriyorsunuz. Hisse senedi hesabı kapama işlemimiz başarıyla gerçekleştirilmiştir. Yani video işinize yaradıysa, e, biraz bile yardımcı olabildiysem destek amaçlı abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar.